Efendim herkese güzel bir hafta diliyoruz. Haftanın başlangıcı hafta sonu özellikle İngiltere'den gelen haberlerle birlikte oldukça olumsuz oldu. Olumsuzluğun nedeni İngiltere'de koronavirüsünün bir mutasyona uğradığına dair haberlerden ziyade mutasyona uğramayla birlikte mutasyona uğrayan virüsün kontrolden çıktığı şeklindeki vurgudan kaynaklanıyor. Bunu, bu detayı vermemin nedeni şu, çünkü daha önce virüsün mutasyona defalarca uğradığı söylenmişti. E, bu yeni bir haber değil İngiltere açısından, ancak kontrolden çıktığı yönündeki haberler e, tüm piyasalarda bir olumsuzluk yarattı. Çünkü özellikle mesela e, havayolu şirketlerinde bir olumluluk görüyorduk. İşte bahara doğru virüs atlatılır diye. Fakat e, pek çok kıta Avrupası ülkesi e, İngiltere'ye olan uçuşlarını, e, sınırlarını kapattılar. E, bu gibi gelişmelerin e, piyasalar üzerindeki olumsuz etkisi nasıl olacak sorusunu e, soracağız. Ardından da elbette para politikası kurulu toplantısı çok önemli bir yer tutuyor. Özellikle de bu e, gelişmenin ardından Murat Sağman'a iyi bir hafta dileyelim. E, güzel bir hafta dileyelim. Gömleğini aldın mı diyelim. <laughs> En sonunda. <laughs> Ve ardından da hoş geldin dedikten sonra sözü Murat'a bırakalım. Murat'cığım söz sende.
Evet, çok teşekkür ederim Artunç. Ee, sağ olun. Ee, bu arada sana da önce bence geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Ee, yani iyi gözüküyorsun, onu söyleyelim. Ee, inşallah e, daha iyi günlerin olmuştu.
Daha iyi günlerim olmuştu. <laughs>
İnşallah e, bundan sonrası için e, bir, bir an önce e, tam olarak iyileşirsin.
İnşallah.
E, tüm izleyenlere, sevgili Ka'ya da selamlarımızı yollayalım. Çok hareketli bir hafta e, içindeyiz. E, çok hareketli başladı. Çünkü gerçekten İngiltere'den gelen haber, sen de çok güzel özetledin. E, bir mutasyon. Fakat bu mutasyon başka bir veri daha var. Yani yüzde yetmiş da, normal virüsten yüzde yetmiş de daha bulaşıcı.
Daha bulaşıcı.
Bu tabii e, herhalde izleyenler ya da e, muhtemelen sizler şey görüntüleri gelmiştir. E, Londra'da garlardan çekilen e, işte e, neredeyse bir kaçış e, başlamış e, Londra'dan daha sakin yerlere e, ya da yurt dışına. E, tabii belirli bir saatten sonra uçaklar da iptal olunca e, bir panik havası yaşandı. Aynı panik havasında bugün piyasalarda e, yaşıyoruz e, normal olarak. Çünkü e, Artunç şöyle bir şey vardı. Yani peş peşe çıkan aşı haberleriyle birlikte biliyorsun altın gerilemişti. E, hatta bir tabir kullanmıştık. E, altın e, fazla doz aşıyı çok sevmedi diye. E, ikincisi de e, piyasalarda e, rally, piyasalarda rally yapmaya devam e, ediyordu. Çünkü herhalde ikinci çeyrekte bu virüsten neredeyse kurtulacağız gibi bir beklenti vardı. Şu anda o beklenti biraz değişti. E, gelecek günlerde e, bunu net olarak göreceğiz. E, yani ilk çeyrek zaten çok kötü. Yani onu diyecek bir şey yok. Yani bütün gelen ekonomik verilere baktığımız zaman, e, virüsün gidişatına baktığımız zaman, işte kapanmalara baktığımız zaman bazıları yarım kapanma, bazıları, bazıları tam kapanma. Bence buradaki en büyük örnek Almanya tam olarak kapatıyor e, ülkeyi. E şimdi ilk çeyrek çok kötüydü ama ikinci çeyrek yani bu iş toparlar diye bekleniyordu. Ama İngiltere'den gelen e, kötü haberle hani bu iş acaba uzayabilecek mi? Aşının e, etkisi olacak mı, olmayacak mı? Şu anda böyle bir belirsizlik var piyasalarda.
Evet, ne diyorsun? Bu belirsizlik bu hafta içerisinde zannediyorum etkili olmaya devam edecek. Biraz bir panik havası var tabii. Ee, Cuma günü tekrar konuştuk Atilla Yeşilada'yla. O ikinci dalga bir olumsuzluk noktasında daha e, tedirgin olduğunu hep söylüyordu zaten. Şimdi e, bu uzun soluklu bir olumsuzluk olarak karşımıza çıkacak mı? Yoksa yani bir şekilde e, bulaşıcılık artmış olsa da aşıyla ilgili yapılan yorumlar, ya şimdi haddimize değil tabii bu konuda detaya girmek ama şunu anlamaya çalışıyoruz.
Aynen.
Yani pek çok kişi diyor ki uzmanı işin bu aşıda zaten e, bu mutasyona uğramış halini de engelleyecek bir durum var. Dolayısıyla iş yine dönüyor. Bu haberin olumsuz etkisini ortadan kaldıracak olan şeyin aşı yapma hızı olduğu e, gerçeğine bizi. Yanlış mı söylüyorum?
Yani Arthur şöyle, tabii bu işin eksperi değildik ama biz de sonuçta devamlı rapor okuyoruz, devamlı bilgileniyoruz. Ee, değerli, ben bildiğim adamlarıyla da görüşmeye çalışıyorum. Yani şöyle bir durum var. Ee, şimdi iki konu var. Bir, aşının tabii e, pozitif yansımasıydı. Bir de biliyorsun hani yaz aylarında virüsün de e, muhtemelen daha etkisini kaybedeceği beklentisi vardı. Şimdi tabii e, bu İngiltere'den gelen haberlerle belki de bu iş uzayabilir. Tabii ki aşının mutlaka bir e, etkisi olacak ama e, ben e, sanki bu işin böyle hani bugünkü satışların sanki devamı gelmeyecek gibi. Yani bu iş bu iş biraz daha işte biliyorsun piyasalar uzun zamandır yükseliyor.
Hmm. Psikolojik.
Ha, biraz da psikolojik, yani birazcık da kar satışı gibi e, görmeye çalışıyorum.
Hmm.
E, piyasalar sonuçta biliyorsun geleceğe satın alıyorlar. Yani bugün e, yaptıkları satışları birkaç gün sonra hani ya tamam okey mutasyon var, riskler var. E zaten ilk çeyrek zaten kötüydü Artunç. Yani bu zaten e, yani birazcık fiyatlanmaya başlıyordu. Şimdi bu biraz daha fiyatlanır ama ondan sonraki fiyatlama e, pozitif şeklinde olabilir diye düşünüyorum.
Anladım. Peki e, bu haftanın diğer önemli gelişmesi de Merkez Bankası'nın Para Politikası Kurulu toplantısı. E, ne diyorsun? Bu e, olumsuzluk, yurt dışına bağlı olumsuzluk Merkez Bankası kararı açısından herhalde çok fazla büyük bir değişiklik e, sağlamayacaktır. Genel olarak beklentin ne? Sen bir anket de yaptın gördüğüm kadarıyla e, Twitter'da. E, daha önce çok beklenmiyordu bir faiz arttırımı Aralık'ta ama şimdi zannediyorum faiz arttırımı olmaması beklenmiyor. Büyük büyük oranda bir e, faiz arttırımı olacağı yönünde beklenti var.
E, ya evet Artunç, aslında son dört yüz yetmiş beş baz puanlık arttırımdan sonra senle de e, hemen ertesi konuştuğumuz yayında açıkçası yani Aralık'ta hani yapmasa da olur, hani ocağa e, bırakabilir e, diye konuşmuştuk ama iki tane gelişme oldu. Çok yani bunu değiştiren. E, birincisi Sayın Naci Ağbal'ın e, para politikası toplantısı geçen hafta ve söylemleri. Yani piyasada gerçekten bir beklenti yarattı. E, yani işte e, o o konuşmasından sonra e, bir faiz artışı gelebileceğine artık bütün piyasa inanmaya başladı. E, ikincisi e, yani Aralık toplantısından, yani biz önceki toplantıdan sonra önemli bir değişiklik de enflasyonda yaşandı. Yüzde bir beklenen enflasyon, Kasım enflasyonu yüzde iki nokta üç geldi. E, yani on üçlerde olan enflasyon on dörde çıktı. Şimdi baktığın zaman e, politika faizi on beş, enflasyon on üçtü. Bugün enflasyon oldu on dört. E, ve benim gibi, e, ya benim yaptığım ya da diğer e, meslektaşlarım yaptığı e, araştırmalara baktığın zaman e, Artunç, bu enflasyon ilk çeyrekte muhtemelen yüzde on altıya gidecek. Yıl sonunda da yüzde on beşe yaklaşabiliriz. Yani muhtemelen Aralık'ta hani yüzde bir buçuk ile iki arası bir enflasyon göreceğiz.
Evet.
Geçen sene Aralık'ta sıfır yetmiş beşte muhtemelen e, bir on beş buçukla, yani on dört buçukla on beş arasında bir enflasyona e, geleceğiz yıl sonunda. E, onun için e, Merkez Bankası artık e, piyasanın tersine gideceğini ben düşünmüyorum. Yani yirmi iki Ekim'de yaşattığı o büyük travmayı, e, bir travma yaşandı çünkü. Çünkü bütün piyasa faiz arttırımı beklerken biliyorsun yirmi iki Ekim'de Merkez Bankası tabii ki siyasi bir baskıyla pas geçmişti. Şimdi Sayın Naci Ağbal'ın faiz arttıracağını, yani böyle bir hamlede bulunacağını biliyoruz ama hani son kararı biliyorsunuz siyasi otorite veriyor. Yani bu yeni sistemde. Ee, sanırım Sayın Cumhurbaşkanı buna e, onay verecektir. Çünkü e, böyle bir dönemden geçiyoruz. Benim düşüncem, e, anketi de paylaşayım. Çok enteresan bir anket bu arada. Yani dört bin üç yüz kişi katıldı, az bir sayı değil. Bu arada yüzde ellisi, ben Twitter'da da bunu özellikle belirttim. yüzde ellisi yüz baz puan altında ya da faiz artışı beklemiyor. yüzde ellisi.
Hı hı.
Yani yüzde otuz bu arada faiz artışı beklemeyen e, yüksek bir oran ama piyasaya baktığın zaman, tüm anketlere baktığın zaman ekonomistlerinin yüzde doksanı bir faiz artışı e, bekliyor. Şimdi e, faiz artışı yapmaması durumunda ya da yüz baz puanın altında yapması durumunda e, belki de yirmi iki Ekim'deki kadar olmaz ama piyasalar bozulur tekrar.
E, yani yirmi iki Ekim travması tam olmaz ama muhtemelen, çünkü biliyorsun Noel tatili, yirmi beşinde Noel, yani hatta bir espri de dolaşıyor işte Merkez Bankası bir Noel hediyesi verecek mi e, piyasaları diye. E, o Noel hediyesi de muhtemelen bir en az bir yüz elli baz puan e, olacak şeklinde. E, biliyorsun e, yabancı kurumlar e, iki yüz baz puan bekliyor çoğunlukla. Benim kendi fikrim zaten gene yani yüz elli, yüz yirmi beş, yüz elli baz puan e, olacak e, şeklinde. E, sanıyorum e, Merkez Bankası yirmi iki Ekim'de yapılan hatayı tekrar, tekrar etmeyecektir ve piyasanın tersine gitmeyecektir. Yani bir deyim vardır, piyasalar karşı gelme, piyasalarla savaşma. E, bence iki yüz, iki yüz elli, üç yüz bekleyenler de var ama bence bunu yapmayacaktır. En azından Ocak'ta bir marj bırakacaktır Merkez Bankası. Yani bu arada yıl sonu enflasyonunu görmüş olacak. E, Ocak'ta ya da Şubat'ta yani bir marj bırakacağını düşünüyorum. Onun için geçen sefer biliyorsun e, yani e, dört yüz elli dört yüz yetmiş beş yani beklentilerin en tepesinde bekliyordum. E, gömlek için de tekrar e, teşekkür ederim. Sen de o iddiaya girmiştik. Ama bu sefer beklentilerin en aşağısında bekliyorum. Yani iki yüz, iki yüz elli, üç yüze bekleyenler var ya, ben bu sefer e, beklentilerin, oluşmuş beklentilerin en azı yapabileceğini düşünüyorum. O da herhalde yüz yirmi beş yüz elli baz puan e, olabilir diye düşünüyorum.
Genel olarak baktığın zaman bu haftanın olumsuz başladığını ama önümüzdeki günlerde bir kar realizasyonunun ardından piyasaların tekrar normalleşebileceğini, Merkez Bankası'nın da bir faiz artırımını kesinlikle yapacağını, burada yüz baz puan, yüz elli baz puan e, gibi bir faiz artırımının da zaten piyasa tarafından beklendiğini düşünüyorsun. Biraz önce bir gülümsedim çünkü hani o kadar e, herkes alıştı ki artık yeni sistemde biliyorsun siyasi olarak onay veriliyor demen. Tabii gerçekten e, olanın e, malumun ilanı tabii e, söylemen önemli ama e, piyasada tekrar güvenin oluşturulması ve Merkez Bankası'nın e, gerçekten bir e, bağımsız ve fiyat istikrarı yönünde karar alabilmesi ihtimalinin olduğu bir dönem başlamıştır diye yine ummaktan başka yapabileceğimiz bir şey yok.
Ya
Olur olmaz ayrı bir mevzu tabii.
Ya Artunç tabii yani Sayın Naci Ağbal'ı e, piyasadan tanıyoruz ve ben ya ben şahsen güveniyorum. Yani yaptıkları duruşu bence iyi bir toplantı oldu e, geçen hafta. Fakat e, biliyorsun Merkez Bankası'na atanan e, siyasetten gelen ilk kişi e, tarihte e, e, ve hani Cumhurbaşkanı'na çok yakın olduğunu ve Cumhurbaşkanı'nın zaten yani Sayın Çetinkaya'yı e, görevden aldığında bir söylemi var. Yani sonuçta e, bizi dinlemedi diye kendisini görevden aldık diye bir açıklaması var. Resmi bir açıklamadan e, bahsediyorum. Şimdi tabii e, bu Merkez Bankası ne yaparsa ne olur? Yani piyasaya baktığın zaman, e, dolar T L fiyatlamasına baktığın zaman zaten yaklaşık bir faiz arttırımı artık fiyatla, fiyatlanmaya başladı. Yani e, şu andaki fiyatlama bence yüz yüz elli baz puan gibi bir fiyatlamadan bahsediyoruz. Daha üstünü yaparsa, şimdi bana sorarsan e, bence e, tamamen e, buradaki ana konu bence dolarizasyon. Yani Merkez Bankası'nda eksi rezerv ve dolarizasyon. Bunun önüne geçmemiz lazım.
Evet.
Onun için yani bu e, iki yüz otuz, otuz bir milyar dolar hane halkı dövizini bozmadan e, bu işte kalıcı bir toparlanma göremeyeceğiz. Bunun için sen de çok güzel söyledin. Bir güven tesisi gerekiyor. Bu güven tesisi söylemlerle devam ediyor. Art aksiyonlarında, eylemlerinde devam etmesi gerekiyor. Bir süre faizi yüksek tutacağız ama enflasyon aşağı döndükten sonra, yani ilk çeyrekte biliyorsun yüzde on altı gibi enflasyon bekleniyor. Ama ikinci, üçüncü çeyrekten sonra eğer enflasyon aşağı dönerse o zaman belki de Merkez Bankası tekrar faizleri indirme şeyine kavuşacak. E, olasılığına kavuşacak.
Evet, ona daha çok zaman var gibi gözüküyor.
Daha çok zaman var.
Ama ben e, hani e, dolarizasyonun tepesini görmüş olabiliriz diye düşünüyorum artık. Eğer senin söylediğin gibi Merkez Bankası bu hafta faiz artırımını da gerçekleştirirse, yani dolarlarını insanlar bozmayabilir ama yeni dolar almaktan artık imtina edecekleri bir faiz seviyesine gelmiş olabilirler.
Aa, yüzde yüz katılıyorum. Yani yeni e, insana gidip artık faiz on yedi on sekize gelmişken mevduat faizleri bence dolar alacaktan düşünmüyorum.
Evet.
E, yerli yabancıdan biraz daha geç ikna oluyor Artunç. Yani yabancı biliyorsun çok daha hızlı görüyor.
Evet.
Elinde fon var. O e, sıcak para e, hemen Türkiye'ye sokabiliyor. Hızlı, çünkü hızlı çıkıyor. Ama yerlinin biraz daha ikna olması lazım. Çünkü şimdi yerli burada yaşıyor, olup biteni görüyor. Yani sadece bir faiz artışıyla bütün sorunların çözülemeyeceğine, işte mesela yargıda sembol birkaç karar bekliyor. E, gidişat hakkında biraz daha güven duymak istiyor. Onun için yerlinin bozmasını biraz daha süre e, alacak ama yüksek faiz bir süre kaldıktan sonra yerli, yerlilerin bence bir kısmı artık evet yani biz do, dolar faizle yüzde iki üçlerde bekleyeceğimize hani gideceğiz yüzde on sekiz on dokuz en azından belirli bir zaman için e, bozabileceklerini düşünüyorum. Eğer çok e, ters bir şeyler olmazsa Merkez Bankası faiz kararı haricinde.
Murat Sağman, çok teşekkür ediyorum verdiğin değerli bilgiler için. Güzel bir hafta olsun inşallah.
Çok çok teşekkür ederim. Herkese iyi haftalar ve sağlıklı günler.